Büyük, yemyeşil bir ormanda kocaman bir ayı yaşardı. Adı Ayı Puf'tu. Ayı Puf çok büyüktü ama çok utangaçtı. Diğer ayılar bağırır, kükrerlerdi ama Puf konuşunca sesi minicik çıkardı. Puf arkadaşlarını görünce hemen bir ağacın arkasına saklanıverirdi. Ama Puf'un gizli bir yeteneği vardı. O koca pençeleriyle toprağa dokununca hop rengarenk çiçekler fışkırırdı. Puf'un eli sihirli gibiydi. Puf bu sihrini kimseye göstermezdi. Arkadaşlarım gülerse diye korkardı. Bu yüzden bütün çiçekleri mağarasının içine saklardı. Bir gün orman çok üzüldü. Güneş çok sıcaktı ve bütün çiçekler kurudu. Orman gri ve cansız olmuştu. Hayvanların hepsi çok mutsuzdu. Ayı Puf çok üzüldü. Kalbi küt küt atıyordu. Biliyordu ki sadece o yardım edebilirdi. Yaşlı büyükanne baykuş Puf'un yanına uçtu. Pufcuğum, dedi baykuş. O kocaman ellerin kocaman bir iyilik yapabilir. Korkma, göster bize kendini. Puf derin bir nefes aldı. Diye fısıldadı ve saklandığı yerden çıktı. Diğer hayvanlar ona baktılar. Puf'un yanakları kıpkırmızı olmuştu. Çok utanmıştı. Ama Puf cesur olmaya karar verdi. Koca pençelerini kurumuş, çatlak toprağın üzerine yavaşça koydu. Şimdi izleyin. Puf'un dokunduğu yerden anında kıpkırmızı güller çıktı. Sarı papatyalar fışkırdı, mavi çiçekler açtı. Bütün orman bir anda binlerce renkle doldu. Mis gibi koktu. Hayvanlar sevinçle zıplamaya başladılar. Puf'a baktılar ama bu sefer gülmediler. Teşekkürler Puf, sen çok harikasın, dediler. Ayı Puf gülümsedi. Artık biliyordu ki ister kocaman olsun, ister sessiz olsun, içindeki güzelliği göstermek en büyük cesarettir. Puf bazen hala fısıldıyordu ama artık saklanmıyordu. Çünkü o renklerin sihrini ormana getiren özel bir ayıydı.